Türkiye'nin aşağıdaki özelliklerinden hangisi matematik konumu ile ilgili değildir? A. Güney kıyılarında turizm mevsiminin daha erken başlaması. Bu matematik konumla alakalıdır. Çünkü güney kıyıları ekvatora daha yakın olduğu için daha çabuk ısınır ve turizm mevsimi daha erken başlar. B. Aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesi. Aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesi daha çok matematik değil de özel konumla alakalıdır. Mesela denize yakın olan yerlerde daha ılıman iklimler görülürken aynı anda daha dağlık bölgelerde daha sert iklim görülür. C. Güneş ışınlarını yıl boyunca dik açıyla almaması matematik konumla alakalıdır. D. Başlangıç meridyenin doğusunda yer alması, bulunduğu boylamların başlangıç meridyenin doğusunda bulunmasıyla alakalıdır. E. İkinci ve üçüncü saat diliminde yer alması, yine bulunduğu boylamların bu saat dilimlerinde yer almasından dolayıdır. Cevabımız B şıkkı, aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesi. Doğusu ile batısı arasındaki yerel saat farkları aynı olan iki bölgenin doğusu ile batısı arasındaki uzaklıkların aynı olmaması aşağıdakilerden hangisini gösterir? A. Denizlere göre konumların aynı olmadığını. Doğusu ile batısındaki arasındaki uzaklığın aynı olmaması denize göre konumlarıyla alakalı değildir. Bu daha çok özel konumla alakalıdır. Bu yüzden bunu göstermez. B. Ekvatora olan uzaklıkların aynı olmadığını. Doğu ve batı arasındaki yerel saat farkları aynıymış ama doğu ve batı arasındaki uzaklıklar aynı değilmiş. Yani bu da demek oluyor ki iki nokta aynı boylam üzerinde yer alıyor ama birisi ekvatora daha yakınken birisi kutuplara daha yakın. C. Ortalama yükseltilerin aynı olmadığını. Ortalama yükselti yine özel konumla alakalıdır. Yani bize verilen bilgiyle bunu bulamayız. D. Başlangıç meridyenine göre konumlarının farklı olduğu. Aynı boylam üzerinde yer alıyorlar. Ama hangi enlemlerde olduğunu tam olarak bilmediğimiz için başlangıç meridyenine göre konumlarını da göremeyiz. E. Kuzey ile güney arasındaki mesafenin aynı olduğunu yine burada söylenen bilgiye göre bulamayız. Buradaki cevabımız B şıkkı, ekvator olan uzaklıkların aynı olmadığıdır.
Yukarıdaki şekle göre Türkiye'nin güneyinden geçen paralel ile başlangıç meridyenin kesiştiği nokta hangi aralıkta yer alır? Türkiye 36 derece ve 42 derece kuzey paralelleri arasında, 26 derece ve 45 derece doğu boylamları arasında yer alır. Verilen şekle baktığımızda önce doğu ve batı yarımküreleri bulalım. Burası batı, burası da doğu yarımküreler. Şimdi kuzey ve güney yarımküreleri bulalım. Burası kuzey ve burası da güney yarımküreler. 36-42 derecelerde kuzey paralellerini işaretleyelim. Yaklaşık olarak buralar olur. Şimdi 26 derece ve 45 derece doğu meridyenlerini bulalım. 45 derece doğu meridyeni ve 26 derecede yaklaşık olarak burası olur. Baktığımızda Türkiye bu taralı alanda yer alıyor. Yani birinci aralık. Birinci aralık şıklarda E şıkkında verilmiş. Cevabımız E şıkkı olur. Yukarıda 5 paralel dairesinin uzunluğu yaklaşık olarak verilmiştir. Hangi paralel üzerindeki iki meridyen arası en geniş, hangisinde en dardır? Meridyenler kutuplara gidildikçe daralırlar. Ekvatorda ve kutup dairelerinde aralarındaki mesafe de farklı olur bu yüzden. Ekvatorda aralarındaki mesafe daha geniş, kutup dairelerine gittiğin zaman daha dardır aralarındaki mesafe iki meridyen arasındaki. Verilen grafikte de en yüksek uzunluğa sahip paralel ve en az uzunluğa sahip paraleli bulacağız. Çünkü en yüksek uzunluğa sahip paralelde en geniş meridyen aralığı, en dar paralel dairesinde de en kısa paralel dairesinde de en dar meridyen aralığı bulunur. Bu da 4 ve 3 numaralı dairelerdir. Verilen şıklarda A şıkkı en geniş 4 ve en dar 3 numaradır. Cevabımız A şıkkı. Yukarıdaki şekilde işaretli noktalardan hangileri arasında yıl boyunca zaman farkı oluşmaz? Baktığımız zaman yıl boyunca zaman farkının oluşmaması için iki noktanın da Aynı boylam üzerinde yer alması lazım ki yıl boyunca zaman farkı oluşmasın aralarında. Numaralandırılan yerlerde aynı boylam üzerinde yer alan numaraları bulalım. Baktığımızda 1 ve 3 numaralı noktalar aynı boylam üzerinde yer alıyorlar. Bu yüzden yıl boyunca zaman farkı da oluşmaz bu iki nokta arasında. Cevabımız 1 ve 3 numara, yani C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi iki merkezin boylam derecelerinin aynı olmadığının kesin kanıtıdır? A. Enlem derecelerinin aynı olmaması. Enlem derecesiyle boylam derecesi kesin olarak verilmediği için bunu bilemeyiz. Kesin bir kanıt değildir. B. Yerel saatlerin farklı olması. İki merkezin boylam dereceleri aynı değilmiş. Bu yüzden yerel saatleri farklı olur. Yani bunu kesin olarak kanıtlayabiliriz. C. Gündüz uzunluklarının farklı olması. Hangi enlemde bulunduklarını bilemediğimiz için bunu da kanıtlayamayız. D. Farklı yarımkürelerde yer almaları. Yine kesin olarak hangi enlemler üzerinde yer aldığını söylemediği için bunu da bulamayız. E. Güneş ışınları farklı açılardan almaları. Yine enlemle alakalıdır. Bu yüzden bunu da bulamayız. Baktığımızda A şıkkı, C, D ve E şıkkı enlemle alakalıdır. Ama B şıkkı boylamla alakalıdır. Bu yüzden cevabımız B şıkkı yerel saatlerinin farklı olmasıdır.